Merhaba arkadaşlar. Bugün kendimize sevgili seçenleri izliyoruz. Hatta sevgili seçilmeye bir aday oluyoruz arkadaşlar. Bu oyunu çok eğlenceli buldum. Genelde bu patlayınca bizi eleyebiliyorlar. Mesela bu arkadaş gibi elenebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan geliyor. Bu kızın ne günahı vardı eledin lan çocuk. Lan kız. Ne her neyse. Arkadaş ve sevgili olmak istemiyormuş onunla. <laughs> Yazık değil mi be? Yazık değil mi lan? Çirkin yazıyor birine Belgüm. Sensin çirkin. Çirkinsin diye eliyormuş. Sensin çirkin, hayırdır? Sensin. Gıcık oldum. Neyse inşallah ben bu oyunun sahibi olurum da şu Belgüm'ü bir banlarım arkadaşlar. Hemen hemen banlarım. Sebepsiz yere banlayacağım yani. O kadar yani gerçekçi. Bu oyun çok eğlenceli. Bakalım nasıl olacak? Bu tipim de çok güzel ya. Ya Rabbim ne güzel dans ediyorum ya. Yalnız arkadaşlar kızların tipe bakın ya Rabbi ya Rabbi. Benim tipe bakın peki. Durun geliyor. Bunun tipe hiç bakmayın arkadaşlar. Ben de bunun tipini sorguluyorum. <laughs> Balonumuz patlarsa ölürüz challenge. Benim tipe bakar mısınız? Bu benim fake hesabım arkadaşlar. Şunun tipe bakın. Zaten bunda yüzü yokmuş. Yine ben iyiyim ya. Pop diyelim arkadaşlar. Pop için sebep diyor. Öylesine. Gönder. <laughs> Şaka mı? Hemen patlattık. Şu ikimiz var ya, trollcüyüz zaten. <laughs> Bak bak bizim dans edişe. <laughs> Özürlü dansı. <laughs> Bacım suya. Oo, o da patlattı. Pop içen sebebin ne? Hop tek hop tek oynayalım. Bir o yana bir bu yana sallayalım. Of be, kankamla nasıl dans ediyoruz ama arkadaşlar. Kankam olay. Aa, kesin beni yapacak. Sakın beni es geçme. O kadar kız var diye. Ben çok güzelim bir kere. Sakın beni dışlama. Beni seç aşkım dedim. <laughs> Bak düğünümüzde böyle oynarım seninle. Beni seç aşkım. <laughs> Beni banlıyormuş. Düğünümüzde böyle oynarım. Seni duydum diyor. <laughs> Oh my god. <laughs> Çok güzel dans ediyorsun. <laughs> Alakasız. Bak onun etrafında gidiyor arkadaşlar. Biraz korku tüneli gibi lan burası. Şaka mı? Dur ben diğer şeyi yapayım da. Adalet, adalet istiyoruz. Kim banladı lan? Ya korktum bir an. Aa, sebep öylesine. Ve sen. Sebep nokta nokta nokta. <laughs> Bizi banladı ya. Kızla ikimiz gittik ya. Sen bizde ne bulamadın o bunlarda bulduğun başkasına nasıl bulamadın ya? Allah Allah. Biz de aradığını nasıl bulamadı arkadaşlar bu? Ben bunları bir trolleyeyim. Bekleyin gelsin. Şöyle oy verelim. Gerçek ev sahibi olsun. Oyunun ev sahibi rolü. Şu da olabilirdi ya. Neyse ya. Ben olayım ya. Of ya, olmadık arkadaşlar. Ben olunca geliyorum. Bak bu oldu arkadaşlar başkanımız. Kızlarımız bunlar. Ay Mavi. Çok tatlısın aşkım. Wow. Dur ben bir dans yapayım. Mavi dans yaptı.
Ravan. Ravan sen de çok güzelsin. Oh bana bakın. Bana bakın. Yalnız bana bakın. Hop tek hop tek. Ben Ankara'dan geliyorum da abi. Yarışmaya Ankara'dan katılıyorum. Siz nereden katılıyorsunuz? Oh my god. Siz nereden katılıyorsunuz peki? Tanıtım diyor. Ha diyor. Vay be. Vay be. Kendini tanıtıyor. Seçtirmek için benim girdiğim tripler. Kızlar bunu ben kazanacağım. Bu erkoyu ben alacağım. Anladınız mı? <laughs> O kadar kızın arasında merhaba diyor. Aa, hep kızlar. Bacım bu ne? <laughs> Süper, süper kız da gelmiş arkadaşlar sevgili aramaya. Öyle bir kısmetsizlik görüyorsunuz. Hop tek hop tek oynayalım. Bir o yana bir bu yana sallayalım. Patlatmayacağım balonumu daha. Hemen patlatınca kız şey yapıyorlar. Hop tek hop tek oynayalım. Bir o yana bir bu yana sallayalım. Dur dansımı sevmesem. Buyur şunu yapayım aşko. Soğuk dans. Vay. Ama neden? Balonumu niye patlattın? Çocuğu yemeyi severim diyor. Tövbe estağfurullah. Beri üzerinden güzelim diyor. Aa, herkes ben en güzeliyim. Lan benim balonumu patlattı, konuşamıyorum arkadaşlar. Ağlayacağım. Ben konuşamıyorum. Kızlar arasında sessiz kaldım. Dur halledeceğiz onu arkadaşlar. Ben şey uslu uslu durayım bence. Rol yapayım, troll yapayım. Ben şey uslu uslu durayım. Ama neden? Ama ne olur beni seç. Oo! Ne oluyor lan orada? Ne oluyor lan? Beni seçeceksin lan. Sebep ok. <laughs> Beni de mi? Yarışmacı tarafından açıldı. Mesaj gönderilmedi yazıyor. Kız ikimiz kaldık ya. Ya elendik arkadaşlar. O çocuğu geberteceğim şimdi. Nerede o çocuk? Nerede o çocuk? Beni nasıl seçmezsin bu güzellikte bir kızı? Durun arkadaşlar, mola var. Seçti hemen birini. Kardeşler herkesten önce demek istiyor arkadaşlar. Bu yabancı bir çocuk. Defol. Ben niye konuşamıyorum? Ay bunlar girdi bu kez de ya. Ne bileyim işte. Sen beni buluşmaya davet ettin. Ben de gelinlikle geldim aşkım. <laughs> Kendi hesabımla girdim arkadaşlar. Bu kez de seçilmezsek yapacak hiçbir şey yok gerçekten. Şu beni seçene bak ya. Arizona kertenkelesi gibi. O beni seçmesin ya. Ben çıkıyorum buradan arkadaşlar. O beni seçmesin. Herkes seçsin, bu seçmesin ya. Bir de zargana gibi kızları patlatıyor ya. Hiçbir fiziksel özellikle dalga geçmeyiz ama yani bu beni elerse benim zoruma gider <laughs> biraz. Şu gelinlikle bekleyişim şaka mı yani? <laughs> Ay canım, beni içeri alır mısınız? <laughs> 65 saniye, ben başka server'a gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tanıtımımız başladı. Matarka Mutoka'ymış adı. Slinger. Slinger misiniz siz hanımefendi? Ben de Blinger. <laughs> Kız beynin gözüküyor. Kız beynin gözüküyor, git ameliyat ol. <laughs> Dur bir dans edeyim lan. Dur lan, gitme lan, gitme ben. Oo. <laughs> Bu gelin çok havalı. Allah'ım ya Rabbim. Bimsan. Bimsan ne ya? <laughs> Wow, sigibidi. <laughs> Sigibidi. Kızlar güzelmiş kız. Aa, tuvalet var burada da. Tuvaleti seçip tuvalette evlenen adam vardı ya.
Abo bu ne? <laughs> Şunlara bir 10 üzerinden puan verir misiniz? Allah belanı vermiş ki bunun. Vermiş ki. <laughs> Allah'ım ya. Patlattım. Elenmek istiyorum. Allah'ım şunun tipe bak, dans edişe bak ya. Elenmek istiyorum. Ben bu tiple evlenemem. Evlenemem. <laughs> Evlenmeyeceğim. <laughs> Ay dur, benimkini patlatmadı umarım. Oh my god, Bimsan. Gerçekten seni lan. Kızın tipi yoktu. Şebnem girmiş. Şebnemcim ya. Ben de mi elendim? Sebep elenmek istiyorum ya. Elenmek istiyorum. Ne yapabilirim? What is this Superman doing? Superman? Patlamış mı? No thanks diyor. Thanks. Kabul etmiyor. Aa, tövbe estağfurullah. Kız ne dedi duydunuz mu? Erkeklerden hoşlanmıyormuş arkadaşlar. <laughs> Çocuk şok. Hepimizi, beni de mi eliyor? Şu an. Beni de mi eliyor? What the fuck? <laughs> Lan beni seçmiş. Arkadaşlar beni seçmiş. Şaka mı? Şaka mı? <laughs> Zero. Şaka mı arkadaşlar ya? Bir sebep de belirtmiyorlar. Neyse dur, ben olmazsam gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada sabahki videoyu izlediniz mi? Oyun ismini hemen size sabitteki yorumda gösteriyorum arkadaşlar. Oradan bakın. Sabitteki yorumda göstermişimdir. Bunlar gitti olmadı arkadaşlar. Böyle böyle arada sırada beğendiğim oyunları size göstereyim. Siz de oynayın istiyorum arkadaşlar. Bir önceki videoyu izlemek için hemen ekranda geliyor arkadaşlar. O videoyu izleyin kesinlikle. Görüşürüz.